Gece sosyal medyada kaydırırken saat bir otuz sekiz ise onu ikiye tamamlayıp öyle yatma isteği sende de oluyor mu? Veya saat sekiz dokuz gibi yorgunluk bastırıyor, yatağa gidiyorsun ama yatağa bir yatıyorsun ki müthiş bir dinçlik içerisindesin ve asla uyuyamıyorsun. Bu anlattıklarımın ikisi de uyku düzenimizin olmamasının sebepleri veya sonuçlarıdır. Bunlar yerine gün boyu enerjik kalmayı, sabah erken saatlerde kalkıp böyle mükemmel verimli günler geçirmeyi hepimiz çok isteriz. Zaten Y K S senesinde ve hayatın genelinde başarının en büyük, en önemli belirleyicisi uyku düzenidir. Başarılı insanların tamamının ortak oldukları bir nokta bulmaya çalışsaydık bu muhtemelen uyku düzenleri olurdu. O yüzden bu videoda uyku düzenimizi nasıl düzelteceğimizi konuşup başarı yolundaki en önemli adımlarımızdan birini atacağız. Videoya hoş geldin, ben Mustafa. iki bin yirmi bir Y K S sayısal iki yüz kırk dokuzuncusuyum ve Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videoda uykuyla alakalı yaptığım araştırmaları seninle paylaşacağım ve uyku düzeni problemine hızlıca bir son vermeye çalışacağız. Birinci ve en önemli maddemiz ilişkilendirme. Kütüphanede çalışmak evde çalışmaya göre neden daha kolaydır? Veya spor salonunda performansınız yüksekken evde spor yapmak neden bu kadar zor veya verimsizdir? Çünkü beyniniz belirli mekanları belirli aktivitelerle ilişkilendirir. Kütüphane çalışmayla, spor salonu ise sporla ilişkilidir. Ancak eviniz envai çeşit aktiviteyle ilişkilidir. Tuvalet, telefona bakmak, ailenizle vakit geçirmek, televizyon. O yüzden beyniniz evde çalışmak veya evde spor yapmak, yani evde niş bir aktivite yapmak konusunda zorlanır. Öyleyse ne yapıyoruz? Hangi mekanı hangi aktivitelerle ilişkilendirdiğimize dikkat ediyoruz. Eğer yatağınızda kitap okur, yemek yer veya telefona bakarsanız yatak yalnızca bir uyku mekanı olmaktan çıkar ve beyniniz de yatağa girince uyumakta zorlanır. Ancak yatakta yaptığınız tek şey uyumak olursa o zaman uyku düzeninizi düzeltmek konusunda gerçekten müthiş bir adım atmış olursunuz. Bununla birlikte dipnot olarak şunu da söyleyeyim. Eğer masanızda da yemek yemezseniz, oyun oynamazsanız veya farklı aktiviteler yapmazsanız orası da ders çalışmak için daha elverişli bir hal alır. Keza evinizin belirli bir bölümünü, bir matı, ne bileyim belirli bir odasını da spor için kullanırsanız ve başka hiçbir şey için kullanmazsanız evde spor yapma problemini de çözmüş olursunuz. İkinci maddemiz ise biyolojik ritmimizi tanımak. İnsan vücudunun yaratılışı güneşe göre ayarlanmıştır. Eğer güneşe göre yaşamazsanız, ters giderseniz o zaman vücudunuzun fonksiyonları da ters gitmeye başlar. Sabahları güneşle uyanın ve uyanabilmek için güneşe birazcık maruz kalmaya çalışın. Yani vücudunuz sabah olduğunu anlasın. Karanlık olduğunda, yani akşam vakitleri geldiğinde de yalancı ışıklarla çok daha az muhatap olmaya çalışın. Telefonlara bakmayın, erken yatmaya çalışın, odalarınızın ışıklarını gerekirse beyazdan sarıya vesaire çevirin. Bir şekilde vücudunuza gece olduğu mesajını vermeye çalışın. Eski zamanlarda bu çok kolaydı çünkü bu kadar teknoloji, elektrik, şu bu yoktu. Ama şu an etrafınız full olarak yalancı karanlıklarla veya yalancı aydınlıklarla dolu. O yüzden vücudunuz güneşi takip edemiyor ve yaratılışındaki o güneşe endeksliliği kaybediyor. Bu da sizin uyku düzeninizin bozulmasıyla sonuçlanıyor. Vücudunuza yardımcı olmak ve uyku düzeninizi ayarlamak için güneşe göre yaşamaya çalışabilirsiniz. İki tane uygulanabilir pratik tavsiye vereceğim.
Birincisi, uyandığınız zaman balkona veya dışarıya çıkıp on on beş dakika kadar güneşin aydınlığına maruz kalmaya çalışın. Hem gözlerinizle güneşe veya güneşin olduğu o çevreye bakın hem de vücudunuz güneş ışığına maruz kalsın. İkinci tavsiyem de karanlık olduğunda, gece olduğunda uykuya böyle bir buçuk iki saat kala odanızın ışıklarını kapatın veya ışıklar kapalı değilse bile loş ortamlarda bulunmaya çalışın ve mümkünse telefona, bilgisayara yani yalancı aydınlıklara bakmayın. İlla bakacaksanız da göz rahatlığı kalkanı, işte mavi ışık filtresi gibi şeyleri kullanın. Üçüncü ve çok önemli bir madde daha kafein kullanımı. Kafeinin uykuyu açtığını biliyoruz ve bundan çoğumuz faydalanıyoruz. Ancak kafeinin vücuttaki tüketimi yarı ömür denen bir mekanizmaya bağlıdır. Yani siz sabahleyin yüz miligram kafein alırsanız altı saat sonra onun yarısı tüketilir. Bir altı saat daha geçtiğinde o kafeinin de yarısı tükenir ama bir kahve içtikten on iki saat sonra bile veya sekiz on iki saat sonra bile kafeinin çeyreği vücudunuzda bulunmaya devam eder. İsterseniz kafeini küllün bırakmayı tercih edebilirsiniz ama bırakmayacak, illa da kahve içecekseniz saat on ikiden sonra içmeyin ki siz gece uyumaya çalıştığınız vakitlerde vücudunuzdaki kafein miktarı minimuma düşmüş olsun. Bu arada kahve haricinde çay, kola veya çikolata gibi tükettiğimiz diğer besinlerde de kafein olduğunu unutmayalım. Yiyecek içecekten bahsetmişken dördüncü ve çok önemli bir madde daha yemek saatlerimiz. Özetle ifade edecek olursak vücudunuz sindirim sistemi çalışırken uyuyabilmek, kaliteli bir uyku almak konusunda hiç iyi değil. Uyurken sindirim sisteminizde sindirilecek bir şeylerin bulunmaması için uykuya en az üç dört saat kala son öğününüzü yemiş olun. Emin olun bu uyku sağlığınıza çok müthiş katkı sağlayacak. Beşinci bir maddemiz egzersiz yapmak. Düzenli egzersiz yapmak hepimizin zibilyon kere duyduğu üzere genel olarak sağlığınızı artıracaktır. Bununla birlikte laktik asit salgıladığı için, kafeininizi ve enerji kaynaklarınızı tükettiği için düzenli olarak spor yapmak sizin yorulmanızı ve uyku moduna geçmenizi kolaylaştıracaktır. O yüzden akşam altı yedi gibi dersinizin büyük bölümünü bitirdiğinizde bir spor rutininizin olması uyku düzeninizi de geliştirmeye yardımcı olacaktır. Altıncı ve küçük bir maddemiz oda sıcaklığı. Eğer yapabiliyorsanız odanızı olabildiğince serin tutmanız uyku sağlığınız için çok güzel bir faktör olacaktır. En ideal derecenin on dokuz derece olduğu söyleniyor. Bu bize buz gibi geliyor ama eğer yapabiliyorsanız en azından oda sıcaklığının biraz daha altına sıcaklıkları düşürmeyi tercih edebilirsiniz. Ama eğer klimanız yoksa camları açmakla yetinin, çok da zorlamayın. Ve son maddemize gelelim: istikrar. Bu videoda söylediğim her şey teorik olarak gayet güzel ve işe yarayacak gibi dursa da bunları yapmak için veya yapmamak için irade gerekiyor. Bunları her gün yapmamak veya yapmak için de istikrar ve disiplin gerekiyor. Telefona bakmamak, gece muhabbetlerine kalmamak, spor yapmak, işte ne bileyim öğleden sonra kahve içmemek, bunların hepsi irade ve istikrar gerektiriyor ve bu zor bir süreç. İlk günlerde bu alışkanlığınızı geliştirmeye çalışırken erken yatmak çok zor olacak. Erken kalkmak çok zor olacak. Bunun farkındayım. Ancak hem nörobilimci hem de doktor olan Andrew Huberman'e göre bu zorluklar yalnızca üç dört gün sürecek. Sonrasında vücudunuz biyolojik ritmine kavuşmanın sevinciyle artık size sağlıklı bir uyku düzeni vermeye başlayacak. Yani yorgun kalkmayacaksınız ve gece uyumakta da zorlanmayacaksınız. Hem bu üç dört günlük acı süreci hem de sene boyunca veya hayatları boyunca bütün bu davranışları yapıp yapmamayı tercih edecek iradeye ve disipline sahip olan insanlar Bu uyku düzeni konusunda da başarılı olacaklar. Ve hayatlarında başarı için gerekli belki de en büyük şartı sağlıyor olacaklar. İnşallah videoda söylediklerim faydalı olmuştur. Eğer sizin de bildiğiniz, işe yaradığını düşündüğünüz şeyler varsa veya zararlı olduğunu düşündüğünüz şeyler varsa yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet.